Muhakemat 1. Makale 2. Mukaddeme. 1. Mazide nazari olan bir şey müstakbelde bedihi olabilir. Şöyle tahakkuk etmiştir. Alemde meylül istikmal vardır. Onunla hilkat-i alem kanun-ı tekamüle tabidir. İnsan ise alemin semerat ve eczasından olduğundan fen ilimleri insanlığın kolektif aklının bir mahsulüdür. Kainatta tekamül kanunu olmasından dolayı her şey basitten mükemmele doğru gelişip büyüyor. Özellikle maddi ilimler tamamen tekamül kanununa tabidir. Maddi ilimler bir bina gibidir. Her dönem insanları bu binaya bir tuğla koymuştur. Bu tuğlalar üst üste birikince fen ve bilim bugünkü vaziyetini almıştır. İbn Sina'nın o şartlarda bildiği tıbbi malumatı şimdi sıradan bir insan da biliyor. Bir pratisyen hekim tıbbın babası denilen İbn Sina'dan daha üstündür. Buradan da maddi açıdan her alanda bir tekamülün olduğunu görüyoruz. Yoksa İbn Sina gibi bir dahinin derecesine yetişmek mümkün değildir. İbn Sina o zamanın oğlu ve insan olduğu için şimdikilere göre geri kalmış. Bu zamandaki hekim de bu zamanın oğlu olduğu için ona göre ileride duruyor. Yoksa şahsi kabiliyet noktasından bu zamanın bütün hekimleri toplansa ona yetişemez. Bu da insanların maddi ilimleri ve sosyal yapılarının bir tekamül içinde olduğunun en büyük delilidir. Bu kural tıp alanında olduğu gibi uçak, uzay, kimya, sanayi, fizik vesaire tüm alanlarda da geçerlidir. Bunun neticesi olarak bugün herkese zahir ve bilinir olan bir mesele geçmişteki insanlara gizli ve nazari kalmıştır.